Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda, bu bir dizi analizidir. Güller ve Günahlar dizisinin yeni bölümünde ortalık yine karışıyor ve tansiyon her zamankinden daha yüksek. Öncelikle Berrak keşke uyanmasaydı, diziden çıksın diyenler beğeni tuşuna bassın. Sayımızı bir görelim. Son bölümde Kader'in alevlerin arasında kalması, Serhat'a yapılan saldırı ve Zeynep'in "ben yokum" diyerek uzaklaşması izleyiciyi adeta ekrana çiviledi. Görünen o ki karakterlerin iç hesaplaşmaları her bölüm daha da büyüyor. Berrak ise kötülüğüne doymuyor. Zeynep'e karşı kıskançlığı artık kontrol edilemez bir noktada. Özellikle Kader üzerinden vurduğu hamleler kendi sonunu hazırlayacak. Çünkü Zeynep'in masumiyeti ve kararlılığı Berrak'ın oyunlarını bir bir ortaya çıkaracak. Serhat cephesinde de işler karışık. Berrak'ın geçmişinden daha çok pislik çıkacağı kesinleşiyor. Serhat'ın kızlarına gerçeği söyleme kararı ise aile için büyük bir dönüm noktası olacak. Bu itiraf Berrak'ı tamamen köşeye sıkıştıracak. Yeni bölümde Zeynep'in Kader'i geri alma çabasına kaldığı yerden devam edeceğiz. Tülay'ın manipülasyonları ve para hırsıyla Erkan'ın bu oyunun bir parçası haline gelmesi olayları iyice çetrefilli hale getirecek. Muhtemelen Zeynep, yasal yollara başvurarak Tecer ailesine karşı ilk büyük savaşını verecek. Ancak bu süreçte ailenin gücü devreye girince işler daha da karışacak. Berrak'ın uyanışı sonrası Serhat'a karşı gösterdiği baskıcı tavır sosyal medyada çok konuşulmuştu. Üstelik Kader'in babasıyla ilgili sırrı Serhat'a karşı şantaj malzemesi yapması, Serhat'ı aile sadakati ve adalet arasında sıkıştırıyor. Bölümün en sevilen sahnelerinden biri Zeynep'in kızlarla yaptığı köpük savaşıydı. Ardından gelen ayrılık sahnesi ise izleyiciyi derinden sarstı. Sosyal medya yorumları gösteriyor ki Zeynep'in anne şefkati ve gücü izleyiciyi kendisine bağlamış durumda. Ancak 7. bölümle birlikte büyük yüzleşmeler kapıda. Berrak ile Serhat arasında beklenen hesaplaşma çok yüksek ihtimal. Eğer Berrak, Kader'in babasının Serhat olmadığını itiraf ederse aile tamamen dağılabilir. Ayrıca sızan bilgilere göre Serhat'ın iş yerine düzenlenecek bir saldırı sahnesi, bölümün ortasında büyük yankı uyandıracak. Bu patlama hem şirketi hem aileyi derinden sarsacak. Güller ve Günahlar metaforu bu bölümde çok daha belirgin olacak. Zeynep'in masumiyeti ve gücü, günahlarla dolu bir dünyanın içinde bir ışık yakacak. Serhat'ın dönüşümü, aşkın günahları affettirme gücünü yeniden sorgulatacak. Evet arkadaşlar, analizimizin sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.